Yaşama Dair programına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hepinize merhaba.
Bugün boşanma sonrasındaki hayatı konuşacağız.
Hı hı.
Değil mi hocam?
Evet.
Yani boşanma gerçekleştikten sonra artık bir hayat başlıyor.
Evet.
Bu hayatın başlangıcında insanları neler bekleyebilir?
Neler bekleyebilir?
Hı.
Burada e, bir Sabri'ye bir gönderme yapalım. E, daha önceki programlarımızda da konuk olmuştu avukat Sabri Canbolat.
Evet.
E, ve orada ben çok iyi hatırlıyorum. Demişti ki evlilikler kalabalıktır, boşanmalar yalnız.
Evet, evet hocam.
E, genellikle boşanma sürecinde yalnız hissediyor galiba insanlar kendisini.
Hı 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 hı.
E, çünkü baktığımızda da evlilikler çok e, büyük kalabalıklarla, eğlencelerle, keyifli e, organizasyonlarla yapılıyor.
Evet.
Ama boşanma dediğimiz zaman böyle bir yüzler düşüyor değil mi Özden?
Düşüyor ve, e, yalnızlık duygusu, sanki suçluluk duygusu.
Evet.
Değil mi hocam?
Evet, evet. Sanki kötü bir şey yapıyormuşuz da e, buna kimse tanık olmak istemiyormuş gibi bir duygu yaşıyoruz.
Evet. Hı hı hı.
E, burada işte bu süreç aslında böyle değil. Çok ben e, sosyal medya üzerinde gördüğüm zaman zaman da eğlendiğim paylaşımlar olmuştur.
Hı hı.
Yani bir bu evlilik teklifi gibi e, bir pankart açılmıştı mesela.
Hı hı.
İşte Özge benden boşanır mısın, benimle boşanır mısın gibi.
Evet, evet.
Yani bunlar e, sosyal medyaya yansıyan haber olan pek çok şey görmedik mi? Adliye koridorlarında davul zurna çaldıranlar, e, boşanıyorum diye.
Tabii, tabii hocam.
E, yani nasıl baktığınızla e, çok ilişkili.
Ne yaşadığınız önemli.
Evet, ne yaşadığınız, nasıl baktığınız, süreci nasıl tamamladığınızla ilişkili.
Evet. Hı hı.
Ama boşanma sonrası devam ediyor hayat. Aslında buna yeni hayat demek ya da farklı bir şey söylemek gibi bir şey doğru değil.
Evet. Tabii, tabii hocam.
Çünkü normal yaşantınız o güne kadar nasıl devam ediyorsa sadece alışkanlıklarınız, rutinleriniz değişerek yine devam ediyor.
Hı hı. Bu da insanın kişilikle de alakalı hocam. Yani bu yaşamı kişinin kendisi iyi de kullanabilir, kötü de kullanabilir ya da, e, hatta ben bunu şeye benzetiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, savaşmak değil ama, e, bir boğuşma süreci var. E, iyi ya da kötü.
Hı hı.
Bu süreç sonrasında, e, ne kadar yara alıp hayata devam ediyorsunuz? Bu önemli.
Hı hı.
Hiç almayabilirsiniz.
Hı hı.
Bugün gayet medeni olarak, e, çok rahat bir şekilde bu hayatı bitirip yeni bir hayatın, evet ya olmadı ama ben hemen iki gün sonra adapte olabilirim diyen insanlar da var hocam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu süreçte tabii, e, hani insanlar neler yapmalı diyemiyoruz ama belki de bir hayatın başlangıçlarında farklı dinamiklere mi yol almalılar?
Evet. Ee, son dönemde gençlerden duyduğum özellikle bir şey var.
Evet.
Diyorlar ki boşanabileceğiniz insanlarla evlenin.
Evet.
Ee, bu baktığınız zaman ne anlam içeriyor gerçekten düşünmek gerekli. Yani boşanabileceğiniz insanla evlenin demek herhalde işte o boşanma aşamasına gelirse, ilişki artık yürümüyorsa, e, bu noktada e, o sağlıklı kararları alabilecek bir insandan söz ediyoruz.
Hı hı. Evet.
E, ve bundan sonrasında da eğer bu kararı sağlıklı alabildiyse zaten sonrasında da sağlıklı şekilde yönetebiliyor.
Hı hı.
Eee, boşanma sonrası ikinci evlilikler, tekrar ilişkiler, e, bunlar olabilir yaşamda zaten.
Evet, evet.
Eee, bu kısımlarda da, ımm, duyduğu zaman partnerler diğerinin evlendiğini ya da evlenecek olduğunu ya da bir ilişkiye başladığını yine bir öfke krizi yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Eee, yani bu da bize neyi gösteriyor? Aslında orada bitmemiş bazı işler olduğunu gösteriyor. Yani o defterin doğru şekilde kapanmadığını, o hesabın doğru şekilde yapılmadığını gösteriyor.
Kapanmamış. Hı hı. Bazen de hocam hem defterin kapanmadığı işte öfkeler, öfke nöbetleri, bazen de suçlamalar.
Hı hı. Evet.
Yani öncelikle işte, eee, aslında dediğiniz örnek çok güzel. Hani başa dönüp baktığınızda, eee, bir şeyi bir olay karşısında her şeyde başka insanı suçlarsanız boşanmada da öyle. Sen suçlusun.
Evet, evet.
Senin yüzünden oldu.
Senin yüzünden oldu. Hı hı.
Hani, e, bu suçlamalar, öfkeler, hani niye hep karşı taraf suçlanır?
Hı hı.
Bu da bir sıkıntı hocam.
Çünkü kendimize dönmek zor, eee, Özlemciğim.
Evet.
Kendimize dönersek bir sorumluluk almamız ve o davranışı değiştirmemiz gerekir.
Evet.
Eee, bunu yapamadığımız için aslında bu çok geçmişten, çocukluktan getirdiğimiz bir şey.
Hı hı. Hımm.
Yani düşünsene, çocuk bir yerde düşüyor. Anne baba ne yapıyor? Düştüğü yeri dövüyor. Gel bakalım orayı bir ah yapalım, bak senin kafanı nasıl acıtmış diyor.
Evet, evet.
Buradan itibaren gelen bir şey aslında bu.
Hı hı.
Çocuğa burada biz neyi öğretmiş olduk? Bunda senin bir suçun, sorumluluğun yok. Sadece işte o masa sorumlu, o sehpa sorumlu. Eee, bunu göstermiş olduk.
Hımm.
E, ilerleyen dönemde, ilerleyen yaşlarda da bu çocuk neye bakıyor o zaman? Eğer ben boşanıyorsam, bir ilişkiyi sürdüremiyorsam orayı bir ah yapalım diyor. Yani onun yüzünden diyor.
Evet, başkası suçlu, ben suçlu değilim.
O benim, evet, o benim canımı yaktı, canımı acıttı. E, demek ki bunda benim hatam yok. Orada suç arıyor. Yani bu yetiştirilme, e, şekillerinden, çocukluk yaşantılarından itibaren öğrendiğimiz bir şey zaten.
Hı hı.
Bende değil, orada. E, anne babalar ne der? Bir ergen çocuk bir problem yaşıyordur. Ke-, çocuğum benim çok iyi, çok akıllı, arkadaşları kötü. Onu o yola arkadaşları götürüyor der.
Hı hı. Evet, evet.
Yani bunu çocuklar duyar.
Evet, evet hocam.
E, dolayısıyla da bir sorun varsa orada kendi üzerine bir sorumluluk almak yerine artık neyi öğrenmiş oldu? Bunun karşısındaki insanın, e, hatası olduğunu öğrenmiş oldu.
Suçlamayı da öğrenmiş oldu. Peki hocam şimdi baktığımızda tabii bunu ikinci evliliklerde de görüyoruz.
Yani.
Şimdi bazen insanlar diyor ki çiftler, bunu çok sık duyuyoruz. İlk evliliğimde diyor neyi yapamadıysam ikinci evliliğimde bunu yaptım.
Evet. Hı hı.
Keşke ilk evliliğimde yapsaydım da o eşimle hayat devam ederdi diyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi sonra da ne diyoruz? İşte orada olgunlaşma süreci yaşayamadım, bu evliliğim daha iyiydi. Aslında kişiler aynıydı.
Hı.
Belki de hepimiz aynı karakterlerle hayatlarımızı devam ettirmek isteriz.
Evet.
Çünkü bizim yapımız değişmeyeceği için ama kendimizi mi daha iyi orada buluyoruz artık?
Evet.
Ya da o evlilik içerisinde o sorunu tanımlayamıyoruz hocam.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da diyoruz ki öbürü bak daha kıymetli. Bak işte, e, mesela ya da çevremizden görüyoruz.
Evet.
İlk evliliğinde işte diyoruz ki kocasına hiç ilgi göstermez.
Hı hı.
Bak şimdi ne kadar da ilgiliymiş.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi ne hocam?
Hı hı.
Yani, e, bu böyle erkekler için söylenen bir şey. Annem de çok söylerdi benim.
Evet, evet.
İkinci hanımlar kıymetli olur diye.
Evet.
Aslında ne yaşanıyor orada bilmiyoruz.
Hı.
Çünkü geçmişten getirdiğimiz bir deneyim var. Bir evlilik deneyimi, bir ilişki deneyimi var.
Evet.
Belki de orada gördüğümüz hataları burada yapmamaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Bunun pek çok nedeni olabilir. Ya da e, orada bir sonuç alamayacağınızı düşündüğünüz için orada bir motivasyonunuz da olmayabilir o ilişki içerisinde.
Evet. Hı hı.
Ama her zaman yeni başlangıçlar daha büyük bir motivasyonla başlamaz mı?
Başlar ama hocam o zaman diğerinin suçu ne diyeceğiz şimdi burada da?
Orada işe yaramayacağını düşünüyorsunuzdur o ilişki içerisinde.
Evet.
Sonuç alamayacağınızı düşünüyorsunuzdur. Değişmeyeceğine inanmışsınızdır. E, o yüzden de bir davranış değişikliğine gitmez ya da herhangi bir gayret göstermezsiniz.
Evet. Şimdi bu baktığımız aslında olumlu bir pencere. Şimdi olumsuza baktığımızda diğer ikinci yapılan evliliklerde bazen çok hüsranla sonuçlanıyor.
Hmm.
Diyor ki keşke ben, e, evlenmeseydim diyor.
Orada da benim gördüğüm Özlemciğim bir kıyaslamaya gidiyor insanlar. Yani ilkinde böyle bir şey, aa o bak ben keşke o zaman bunları tolere etseymişim, burası daha kötü diyor ya, ben bunun içerisine girdim ama o taraf diyor daha iyiydi, ben ona o zaman tolerans gösteremedim de şimdi neden bunu sürdürüyorum gibi bir kıyaslamaya giriyorlar.
Evet hocam burası Heh. Evet. Evet.
Ee, danışanlarımdan bir tanesi söylemişti, e, eski eşiyle e, kayınvalidesi kendisini kıyaslayıp e, işte ne güzel yemekler yapardı ah demiş.
Hı hı.
E, onun üzerine çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı.
A, evet.
Yani bir kıyaslama devam ediyor. Çünkü elinizde iki malzeme var artık. İki veya daha fazla.
Hı hı, hı hı.
Yani geçmişten getirdiğiniz deneyimler var. E, onlara bakarak bugünü değerlendirmeyeceksiniz. Bu başka bir ilişki. Bunun dengesi başka, bunun içerisinde yaşananlar başka, duygu yoğunluklarınız farklı.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani geçmişle orayı değerlendirirseniz zaten yanlış bir sonuç çıkar.
Hocam işte bu yapılan çok büyük bir hata. Bence bir de saygısızlık olarak nitelendiriyorum.
Hı hı. Hı.
Çünkü sinirlenince ağzından çıkanı kulağım duymuyor. İşte o olsa onu daha iyi yapardı. O beni anlıyordu.
Hmm.
Bitti işte. Burada o zaman hani, e, ilişki, evlilik ya da adına ne derseniz deyin burada bir koca bir hayal kırıklığı olabiliyor.
Evet, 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 evet.
Mesela bundan çok tabii yakın bir örnek, e, vermek gerekiyor. Bir kadın evleniyor hocam ilk evliliğinde.
Hı hı.
E, sürekli kayınvalidesi aşağıda parkta kocasının işten gelmesini bekliyor. Parkta karşılaşıyorlar, kadın da pencereden bakıyor sürekli. Her gün annesi özlüyorum, dayanamıyorum, özlüyorum diyor.
Önce onunla sohbet ediyor, öyle mi?
Sonra ha, önce onunla sohbet ediyor. Kadın da tabii yemeği hazırlamış, pencereden bakıyor, bu bir alışkanlık oluyor. Yani gerçekten anlatıyoruz ama hakikaten çok çok vahim bir durum.
Hmm.
Ve eş eve geliyor, yemek yiyorlar. beş on dakika sonra kapı çalıyor ve kayınvalide geliyor. Ben oğlumu çok özledim. O da diyor ki kadın, anne diyor az önce ben pencereden baktım, siz parkta konuştunuz, oturdunuz.
Hmm.
Hani nasıl özleyebiliyorsun? Yok, o benim bir, bir tanem. Bu evlilik bitiyor hocam.
Hmm.
Hı hı.
Yani bu evlilik bittikten sonra kadın da ikinci evliliğini yapıyor ve şu anda da hani tabii ki problemleri var ama, eee, inşallah bir daha böyle bir olayla karşılaşmam diyor. Ama burada da başka bir sıkıntı kapıyı çalıyor bu sefer. Bu da oluyor.
Hı hı.
Yani insanların hayatına ne getirip götüreceği de belli değil bu hususta.
Hı hı. Evet, evet. Ee, daha önce konuşmuştuk biz bu konuyu ama burada tabii bağlanma örüntüleri önemli.
Hı hı.
Verdiğin örnekte de yani anne çocuk arasında elbette bir bağ var.
Evet. Hı hı.
Ee, ama bu e, nasıl sürdürülmeli, e, nasıl devam etmeli? E, buraya işte sağlıklı mı, sağlıklı bir bağlanma örüntüsü mü, bunlara bakmak gerekli.
Hı hı.
Yani örneğin daha çok bunu gösteriyor tabii.
Değil mi hocam? O yüzden hani, eee, ilk evlilikler, ikinci evlilikler, hani toparlayacak olursak sonuç itibariyle evlilikler, ilişkiler nezdinde değil ama insanın yapısı, karakteri ve ne istediğiyle ilgili yaşama tutunması bence daha önemli hocam.
Hı hı. Hı hı. Hımm. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle insanın kendini tanıması, ne istediğini biliyor olması, kaçıncı evlilik olursa olsun, eee, mutlaka etkili olacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani her evliliğin, her ilişkinin dinamiği farklıdır Özlemciğim.
Hı hı.
Yani burada böyle bakmak gerek.
Hı hı.
Eee, yapılan temel hatalardan bir tanesi geçmişle kıyaslamalar yapmak.
Hı hı. Evet.
İşte buna girmemek, bunun farklı bir ilişki, farklı bir, eee, kimlik olduğunu kabul ediyor olmak ve, eee, bitmemiş işleriniz varsa geçmişteki ilişkilerle ilgili de, e, buraları bitirebilir olmak.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli burası hocam.
Yani oraya geri dönme şansımız yok, oraları düzeltme şansımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu noktadan sonra ne yapacaksınız? Buraya karar vermek. Öfkeyle hareket etmek genellikle, e, zarar getiriyor her iki taraf için de.
Hı hı. Evet. Eee, kesinlikle öyle. Bir de hocam, eee, son olarak şuna da değinmek istiyorum. Mesela bazı işte ünlüler, televizyon dünyası hep duyarız haberleri. Ben beş altı evlilik yaptım, eşlerim harika insanlardı.
Hı hı.
Ama ben geçmişte annemle yaşadığım sıkıntı sonucu kimseye tutunamadım.
Hı.
İkinci evliliğim, üçüncü evliliğim, dördüncü evliliğim, hepsini de ben aldattım. Benim hatam. Bunu ben yıllar sonra gördüm.
Evet. Evet.
Eşlerimde bir kusur yoktu aslında ve çok güzellerdi, çok iyilerdi. Bu nasıl bir bakış açısı hocam? Burada da tabii eski.
İşte az önce konuştuğumuz gibi bağlanma, bağlanma örüntüleri.
Heh.
Yani o anneyle kurduğunuz, e, ilk bağlanma, aha, örüntüsü nasılsa, e, yaşamda devam ediyor.
Evet, evet, gene aynı. Hı hı.
Çünkü her ilişkide devam eden bir şey oluyor. Özellikle karşı cinsle ilişkilerinizde. E, buralara bakmak lazım. Yani annem eğer burada bir rol oynuyor diyorsanız, e, dönüp orada kurduğunuz ilişkiye, orada neden hoşça kal diyemediğinize, neden ayrılamadığınıza, neden ayrışamadığınıza, e, bir kez daha bakmak gerekli.
Evet. Hımm. Evet. Hı hı. O yüzden hocam sonuç bize ne getiriyor? Kaç evlilik yaparsanız yapın ya da ilişki, sonuçta siz kendinizdeki kusuru değiştiremedikten sonra, kendinizdeki hatayı göremedikten sonra Heh, devam ettiğimiz bir yol kat edemeyiz.
Evet, evet, evet. Evet. Evet ve aynı şekilde ilişki kurmaya devam ettiğiniz sürece evet, değiştiremeyiz.
Maalesef buradan da bunu çıkarabiliyoruz.
Çok doğru.
Son olarak hocam neler söylemek istersiniz bu anlamda? Hem ilişkiler adına, Hem de, eee, daha iyi bir sürdürülebilir hayat adına bu evliliklerde.
Aslında başlangıcımız, konu başlığımız boşanma sonrası yaşamdı.
Evet, evet.
Şimdi boşanma sonrasında yeni bir hayat oluşmuyor. Bir kere bunu kabul etmek önemli.
Evet.
Yani bildiğiniz, devam ettiğiniz, sizin için güvenli olan hayat neyse oradan devam ediyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ama alışkanlıklarınız değişiyor. Bunları kabul etmek, o rutinleriniz değişiyor.
Evet.
Buralara yeniden bir adapte olabilmek için kendinize bir zaman tanımak, bir süre tanımak.
Hı hı.
Yani e, evet bir şeyler değişti ama birdenbire de bazı şeyler değişmiyor. Yani evinizi bile değiştirseniz, gittiğiniz yolu bile değiştirseniz oraya bile adapte olmak için e, bir zamana ihtiyacınız var.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
E, ev içindeki organizasyonu yeniden yapmak için bir zaman tanımak gerekiyor.
Hı hı.
Daha çok tabii önerimiz yeni bir ilişkiye başlamak için biraz bir zaman tanımak, bir süre vermek.
Hı hı.
Geçmişi o az önce söyledik ya, hesabı alacak verecek hesabını iyi kapatmak ve o yüzden de işte bunun için bir zaman tanımak ve yeni bir ilişkiye de temiz bir hesapla başlamak önemli.
Faturayı biraz Hı hı. Önemli değil mi hocam? Peki, gerçekten bugün de yine, e, bence güzel bir konuya değindik.
Evet.
E, insanların belki buralarda bir acıları var.
Evet.
Burada yeni bir yaşama adapte olma sıkıntıları var.
Evet. Evet.
E, umarız faydalı bir yayın yapmışızdır hocam.
İnşallah öyle olmuştur herkes için.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet.
Ve hocam sezon sonuna giriyoruz aslında biz de.
Aha, değil mi?
Evet.
Bu programla beraber.
İzleyicilerimize de yine söyleyelim. İnşallah programımız devam edecek.
Evet. Yeni sezonda.
Ama biz <laughs> yeni sezonda belki yeni konularla değişik bir konseptle olabilir.
Aha. Yeni konularla. İnşallah.
İnşallah diyelim hocam.
Aha.
Çok teşekkür ederim size.
Evet, ben de.
Değerli izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Unutmayın, sizden daha değerli kimse yok bu hayatta. Kendinizin kıymetini kesinlikle bilin. Siz kendinize değer verirseniz herkes size değer verir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ne güzel söyledin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.